Aşağıdaki sanatçı eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Abdurrezzak Efendi Mustafa Necati Sepetçioğlu'na aittir. Doğrudur. Harap Mabetler Halide Edip Adıvar'a aittir. Doğrudur. Bir Çınar Vardı Bahattin Özkişi'ye aittir. Doğrudur. Talak-ı Selase isimli eser ise Reşat Nuri Güntekin'e ait değildir. Reşat Nuri Güntekin'e ait böyle bir eser yoktur. Peki kime aittir? Fahri Celal Göktulga'ya aittir arkadaşlar. Peki Fahri Celal'i tanımıyorsak nasıl yapabiliriz? Fahri Celal'i tanımıyorsak Reşat Nuri Güntekin'i tanıyoruzdur umarım. Dolayısıyla bu mantıkla, yani Reşat Nuri Güntekin'e ait böyle bir eser yoktur mantığıyla da D cevabına ulaşabilirsiniz. Milli Savaş Hikayeleri Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na aittir. Doğrudur. Cevap D. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet döneminde milli edebiyat zevk ve anlayışı ile eser veren sanatçılardan biri değildir? Reşat Nuri Güntekin Cumhuriyet döneminde bu yönde eserler vermiştir. Fakat Ömer Seyfettin arkadaşlar Cumhuriyet yıllarında yaşamamıştır ki eser verebilsin. Yani muhtemelen yaşasaydı o doğrultuda yazmaya devam ederdi. Çünkü milli edebiyat sanatçısı bildiğiniz gibi. Fakat sanatçı 1884-1920 yılları arasında yaşamıştır. Dolayısıyla Cumhuriyet yıllarını görmemiştir. Cevabımız bu nedenle B olmalıdır. Refik Halit Karay doğrudur. Halide Edip Adıvar ve Yakup Kadri Karaosmanoğlu doğrudur. Cevap B olmalı. Bu soruda bize bir parça verilmiş ve bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş. Şimdi A seçeneğinde nitelik bildiren sözcükler bulunmaktadır deniliyor. Nitelik belirten sözcükler evet var. 40 yaşlarında diyor. Abartılı derecede nazik diyor derken bu sözcükler nitelik belirtmektedir. Ad ve eylem cümlelerinden oluşmuştur denilmiş. Şimdi birinci cümlemiz isim cümlesi, ikinci cümlemiz fiil cümlesi. Dolayısıyla ad ve eylem cümlelerinden oluşmuştur diyebiliriz. Kahramanın kişilik özelliklerine değinilmiştir derken parçanın birinci cümlesi özellikle kişilik cümlesidir doğrudan. Net bir tespit yer almaktadır. Daha sonrasında hatta bunlar örneklendirilmektedir. Yani aslında devamı da yine kişilik özelliklerine dair bilgiler aktarmaktadır. Doğrudur. Açıklayıcı anlatım kullanılmıştır denilmiş. Şimdi açıklayıcı anlatım vardır diyebilmemiz için bir, nesnel bir yaklaşım olmalı. İki, bilgi aktarımı olmalı. Burada ve tabii ki kuru bir anlatım olmalı. Burada böyle bir şey söz konusu mu? Tabii ki değil. Dolayısıyla cevabımız D olmalı. Karşılaştırmaya yer verilmiş midir? Tabii ki yer verilmiştir. Özellikle dikkat ederseniz son cümlede bu fazla mahcup adam onların zıttına denilmiş. Yani birileriyle burada karşılaştırılmış. Tersine anlamında kullanılmış. Bu nedenle cevabımız D olmalıdır. Bu soruda bize bir parça verilmiş ve parça içerisinde boş bir yer bırakılmış. Buraya getirilmesi gereken şey soruluyor, bilgi soruluyor.
sözcük grubu soruluyor. Baktığımızda arkadaşlar bu parçada, bu bölümde milli edebiyat anlayışı eserlerinden söz edilmiş, sanatçılarından söz edilmiş ve bu sanatçılar hikayelerini kaleme alırken özellikle nokta nokta anlayışını benimserler denilmiş. Şimdi buraya ne getirebiliriz? Hangi anlayışı benimsemiş olabilirler? Olay anlatımına dayalı hikaye anlayışını ya da vaka hikayesi anlayışını benimsemiş olabilirler. Çünkü bu dönemdekiler Çehov tarzında yazmamışlardır arkadaşlar. Durum kesit öyküsü yazmamışlardır. Onlar bir sanat kaygısıyla ürün ortaya koymamışlardır. Onlarda arkadaşlar merak unsuru önemlidir. En önemlisi de olay örgüsü çok önemlidir. Şimdi olay örgüsünün ön planda olduğu tabii ki tür nedir? Olay anlatımına dayalı hikaye olarak nitelendirdiğimiz, başka açıdan Maupassant tarzı hikaye de dediğimiz vaka hikayesi, olay hikayesidir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada Maupassant tarzı hikaye ön plandadır. Çünkü olaylar aktarılmaktadır. Ve bunlar tabii ki aynı zamanda gerçekçi bir şekilde aktarılmaktadır. Bir anı yaşatmak değildir derdi yazarın. Bir bütünü yaşatmaktır. Yaşananları aktarmaktır. Bu nedenle cevabımız A olmalıdır. Bu parçadaki numaralanmış söz gruplarından hangisi yanlıştır? Reşat Nuri Güntekin milli duyarlılığı yansıtan sanatçılardan biridir. Öykülerinde daha çok evlilikle ilgili konuları. Evet. Modern yaşayışın yanlış anlaşılmasını, doğrudur. Çünkü geçiş dönemidir arkadaşlar yaşadığı dönem sanatçının. Batılılaşma serüveninin en üst noktaya erdiği bir dönemdir. Dolayısıyla böyle çatışmalar çok fazla yaşanmaktadır. Bu yanlış anlaşılmayı aktarmaktadır. Dinin kötüye kullanılmasını, bunu romanlarında da çok fazla ele alıyor arkadaşlar. Çalıkuşu'ndan hatırlarsınız. Bu çok fazla ele aldığı konulardan birisidir. Fabrikalarda çalıştırılan çocukları. Şimdi fabrika konusuna Reşat Nuri Güntekin hiç girmemiştir arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu değildir. Tabii ki yaşadığı dönemde hiç fabrika yok değil, böyle bir durum söz konusu değil. Fakat fabrika bir mekan olmamıştır onun eserlerinde. Ne romanlarında ne de hikayelerinde. Bu nedenle cevabımız D olmalı arkadaşlar. Halkın yaşadığı geçim sıkıntısını anlatmıştır. Romanlarında da bunu yapmıştır. Öykülerinde de bunu yapmıştır arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız 4D olmalı. Bu parçadaki numaralanmış sözlerin hangisi yanlıştır denilmiş. Parçamıza bakıyoruz. Cumhuriyet döneminde milli ve dini duyarlılıkları yansıtan hikayeler yazan sanatçılar genelde Maupassant tarzı hikayeler yazmışlardır. Doğrudur. Başarılı betimlemeler yapmış. Doğrudur. Realizm akımına bağlı kalmışlardır. Bunlar arkadaşlar birbirleriyle bağlantılı ifadeler aslında çoğu vakit. Maupassant tarzının yani olay örgüsünün ön planda olduğu, merak unsurunun çoklukla kullanıldığı bir öykü tarzıdır. Ve Milli Edebiyat dönemi sanatçıları ve onun devamında Cumhuriyet döneminde milli ve dini duyarlılığı yansıtan sanatçılar bu öykü tarzını kullanmışlardır. Betimleme ön plandadır, realizm ön plandadır.
Eserlerde yalın ve anlaşılır bir dil kullanmışlardır. Çünkü dil konusunda hassastırlar. Onların kaygısı sanat olmamıştır. Onların kaygısı dili doğru ve yalın, halkın anlayacağı şekilde kullanmak olmuştur. Ziya Osman Saba bu anlayışla eser veren önemli hikayecidir denilmiş. Ziya Osman Saba'nın da hikaye yazdığını biliyoruz. Fakat Ziya Osman Saba hikaye birkaç hikayesi vardır en fazla. Fakat öykü alanında değil, biz onu şiir alanında bu anlamda tanırız. Birincisi bu. İkincisi yazdığı öyküler de bireyin iç dünyasını ele alan eserlerdir. O açıdan da ille değerlendireceksek eğer yine bu kategoriye girmemektedir. Dolayısıyla cevabımız 5 yani E olmalıdır. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi Cumhuriyet döneminde milli ve dini duyarlılıkları yansıtan hikayecilerden biri değildir? Mustafa Necati Sepetçioğlu bu milli özellikle yönüyle tanınan bir isimdir. Şükufe Nihal Başar öyle. Hüseyin Nihal Atsız yine özellikle milli altını çizerek söylüyorum. Milli konularda karşımıza çıkan isimlerden birisidir. Özellikle Göktürkler üzerine yazdığı eserler dikkate değerdir. Memduh Şevket Esendal ise arkadaşlar modernist isimlerden birisidir. Modernist öykücülerimizden birisidir. Durum Kesiti öyküsü daha çok kaleme almaktadır. Dolayısıyla onu dahil edemeyiz. Cevabımız D olmalıdır. Bahattin Özkişi de arkadaşlar özellikle dini duyarlılığı yansıtan isimlerden birisidir. Cevabımız D. Bu parçadaki numaralanmış eserlerden hangisi bilgi yanlışına sebep olmuştur denilmiş. Parça içerisinde milli edebiyat zevk anlayışını yansıtan sanatçılardan birisi olan Reşat Nuri Güntekin hakkında bilgi verilmiş arkadaşlar. Reşat Nuri Güntekin'in de hikaye kitaplarını aktardığını iddia etmiş burada sorumuzu hazırlayan hocamız. Tabii ki bize bir soru yöneltiliyor burada. Bir tanesini yanlış olarak, bilinçli olarak vermiş. Şimdi baktığımızda Tanrı Misafiri, Leyla ile Mecnun, Olağan İşler ve Aşk Mektupları sanatçının hikaye yani öykü alanında verdiği eserleri. Gizli El isimli eser ise arkadaşlar yine Reşat Nuri Güntekin'e aittir. Fakat bu eser öykü değil, roman türünde verdiği eserdir. Dolayısıyla cevabımız 4 yani D olmalıdır. Arkadaşlar bu soruda bize bir parça verilmiş. Parça içerisinde 5 bölüm işaretlenmiş, numaralandırılmış. Bu bölümlerde eserler ve sanatçılar yer alıyor. Şimdi ne verildiği iddia edilmiş peki? Hikaye türünde eser verildiği iddia edilmiş ve bu tabii ki milli anlayışla ortaya konulan eser olarak, hikaye türünde eser olarak verildiği iddia edilmiş. Yakup Kadri Karaosmanoğlu Rahmet doğrudur arkadaşlar. Bu yönde ve hikaye türünde bir eserdir. Halide Edip Adıvar Kubbede Kalan Hoş Sada doğrudur. Falih Rıfkı Atay Ateş ve Güneş isimli eşleştirmede ise arkadaşlar hassas bir noktamız var. Evet, sanatçı doğru. Evet, eser doğru. Sanatçıyla eşleşiyor. Fakat eser hangi açıdan yanlış? Eserimiz arkadaşlar hatıra, anı türünde bir eser. Dolayısıyla hikaye türünde olmadığı için buraya dahil edemeyiz. Cevabımız bu nedenle 3 yani C olmalıdır. Reşat Nuri Güntekin Sönmüş Yıldızlar doğru. Refik Halit Karay Gurbet Hikayeleri doğru. Cevap C.
Bu soruda bize bir parça verilmiş ve parça içerisinde 5 bölümün altı çizilmiş. Bu bölümlerde yazarlar yer alıyor. Ve bu yazarlardan bir tanesi Cumhuriyet döneminin roman yazarlarından birisi değil arkadaşlar. Şimdi hikaye de aynı zamanda yazmamış olması gerekiyor. Roman ve hikaye yazmamış olması gerekiyor. Kim olabilir? Cumhuriyet dönemi ve Milli Edebiyat anlayışını devam ettiren bir isim olması gerekiyor aynı zamanda. Olmaması gerekiyor daha doğrusu. Halide Edip Adıvar. Bu yönde bir isim arkadaşlar. Hem Milli Edebiyat anlayışını devam ettiriyor hem de roman ve öykü yazıyor. Falih Rıfkı Atay ikinci sırada yer alıyor. Fakat bu sanatçımız arkadaşlar fıkra yazıyor, gezi yazısı yazıyor. Bunun dışında anı, hatıra türünde verdiği eserler özellikle çok değerli. Fakat roman ya da hikaye alanında eser vermediğini biliyoruz. Dolayısıyla cevabımız 2 yani B olmalıdır. Devamında yer alan Reşat Nuri Güntekin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Refik Halit Karay zaten roman ve hikayeleriyle ünlenmiş isimlerdir arkadaşlar ve milli duyarlılığı yansıtan isimlerdir. Dolayısıyla cevabımız B olmalıdır. Evet arkadaşlar, bu soruda bazı özellikler verilmiş ve bu özelliklerin hangi sanatçıya ait olduğu sorulmuş. Bakıyoruz özelliklerimize. Özellikle bu tarz sorularda arkadaşlar eserler bizim için çok belirleyici. Akım ve yaşadığı dönem, ele aldığı konular bizim için değerlidir arkadaşlar. Bakıyoruz. Hikaye ve romanlarında yurt görüntülerine önem vermiş, yurt sorunları ile ilgilenmiş, mekan olarak İstanbul ve Anadolu'yu tercih etmiştir. Tipik bir milli edebiyat anlayışını devam ettiren isimlerden birisi arkadaşlar. Tabi bu yeterli değildir. Şunu da söyleyebiliriz. İsimlere baktığımızda da bunu söyleyebiliriz zaten. Bu arada burada özel bir durum söz konusu değil tabii ki. Devamında eserlerinde anlaşılır, açık ve içten bir dil kullanmıştır. Genellikle milli edebiyat anlayışındaki isimlerin özelliği budur. En kilit noktaya geliyoruz. Kurbağacık, Hayattan Hikayeler, Türk'ün Kitabı hikaye kitaplarındandır. Arkadaşlar sanatçımızın aynı zamanda Türk'ün Kalbi diye de bir hikaye kitabı vardır. Sanatçımız şiir de kaleme almıştır. Fakat özellikle romanlarıyla da dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Biz onu Dikmen Yıldızı isimli eseriyle daha çok tanıyoruz. İki süngü arasında yine milli mücadeleyi anlattığı romanları arasındadır ki çok değerlidir. Bunun dışında bir de Yayla Kızı ve Bir Şoförün Gizli Defteri isimli eserlerini eklemek istiyorum arkadaşlar. Bu eserleri de yine biraz öne çıkmış olan eserleridir. Roman alanındadır bunlar da. Cevabımız arkadaşlar tabii ki Aka Gündüz'dür. C. Arkadaşlar burada bize iki grup verilmiş. Birinci grupta eserler, ikinci grupta sanatçılar yer alıyor ve eşleştireceğiz. Dışarıda kalan eser cevabımız olacak.
Bir Çınar Vardı isimli eser Bahattin Özkişi'ye aittir. Büyük Anne isimli eser Halide Nusret Zorlutuna'ya aittir. Pardon. Türk'ün Kitabı eseri Aka Gündüz'e aittir arkadaşlar. Aka Gündüz ikinci grupta yer almamaktadır. Bu nedenle cevabımız 3 yani C olmalıdır. Eski Ahbap isimli eser kime aittir? Reşat Nuri Güntekin'e. Milli Savaş Hikayeleri isimli eser de Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na aittir arkadaşlar. Cevabımız bu nedenle Türk'ün kitabının yazarı ikinci grupta yer almadığı için 3 yani C olmalıdır.